Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere bir arkadaşımdan gelen istek üzerine e, WhatsApp'ta emoji olarak adlandırdığımız ifadelerin, yani gülen surat vesaire tarzı ifadelerin nasıl eklendiğini göstereceğim. Şu anda yazmaya çalışıyorum ve gördüğünüz gibi bu alt sol tarafta bir iki üç yazan bir e, yer var. Onun tam yan tarafında dünya işaretine benzer bir işaret var. Buradan klavyeyi değiştiriyoruz. Benim şu anda iki tane klavyem var. Ee, karşımızdaki İngilizce klavye. Tekrar ona bastığım zaman Türkçe'ye geçiyorum ve gördüğünüz gibi tekrar İngilizceye geçiyor. Eğer ifadeler ekliyse, yani emojiler ekliyse buradan direkt emojiler çıkıyorlar. Ee, eklemek için buradan çıkalım. Ayarlara gelelim. Genele gelelim. Genelde klavyeyi bulup onu seçelim. Gördüğünüz gibi burada klavyeler var en üstte. İki tane seçeneğim var. Size daha önce söylediğim gibi Türkçe ve İngilizce var bende. Emojilerin görünmesi için e, ifadeleri ekliyoruz. Yani emojileri ekliyoruz. Yeni klavye ekleye tıkladık. Dokunduk daha doğrusu. Buradan emoji seçildi. Emojiyi seçtik. Ve buradan çıkıyoruz. Şimdi tekrar WhatsApp'taki konuşmamı açıyorum. Ve gördüğünüz gibi klavye değiştirme işaretine dokunduğum zaman artık emojiler karşıma çıkıyor. Gördüğünüz gibi İngilizceye çevirdim. Emojiler ve Türkçe. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.